Abi Tabs çek artık, Tabs güncellemişler. Abi Tabs'ın eski adaletsiz gücü geri döndü. Abi Tabs'a Legacy güncellemesini oyna. Abi ne yapacaksın lütfen abi. Tabs çek. Tabs çek. Tabs. Abi biz Brawl Stars işitemiyoruz. Biz Survivor istemiyoruz. Biz Tabs istiyoruz. Abonelikten çıkarın bak. Ya bu oyunu da çek ama arada bir de Tabs at abi ya. Abi Tabs yenilendi. Abi askerler yeni. Abi gizli askerler geldi abi. Abi lütfen Tabs çek ya. Yeni güncelleme geldi. Tabs ne? Totality Acrobat Simulator. Haklı. Aynen ya. Torian yeni animasyon attı, videosunu çeken baba. Harbi unutmuş Undertale diye diye Tabs'ı ya. Aynen aynen. Kardeşim benim cidden Efsane Savaş Simülatörünü unutabileceğimi düşündün mü lan? Ben bunu yapacak adam mıyım? Ak bu ters döndü. Aa! Eren asla Efsane Savaş Simülatörünü unutmaz. O oyundan bu nasıl bir oturma şekli Allah. Aşkım bebeğim oyunun bugün güncellemesini oynayacağız. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Oo, oo Mahmut Bey. Oo, hmm. Bu arada bu video yayınlandıktan üç saat sonra Dilar'da canlı yayında olacağım. Açıklama kısmında ve linklerde canlı yayın linki var. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayına gelmeyi sakın unutmayın. Yıllar sonra oyna diyerek başlıyoruz. Legacy diye bir güncelleme gelmiş. Daha çok Tabs istiyorsan bu videoya like patlaması istiyorum bebeğim. No, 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 no. Oo, merhaba merhaba başlat tuşu, nasılsın? Görüşmeli uzun zaman oldu. Ne bağırıyorsun? Bakalım neler gelmiş. Campaign'de gelmiş olması lazım o zaman. Yok, yeni yeni şeyler gelmemiş. En son Wild West vardı. Bunu da bir ara oynayacağız. Onun dışında Sandbox'ıma da gidiyorum. Oo, Legacy özel şey gelmiş. Harita gelmiş. Legacy. Legacy bu arada ne demek arkadaşlar? Legacy demek Eren Baba demek. Legacy demek Allah'ın bir lütfu demek. Legacy ne demek lan? Legacy. Miras. What the fuck? Miras mı? Oha. Ne alaka lan? Ne ya? Nasıl askerler var peki? Legacy. Peasant. Aa, tek istediğimiz askerle oynayamıyor muyum? Mu, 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 mu? Aga bu sandbox değil mi? Sadece peasant koyabiliyorum. Boksöre benzer bir şey var. Tüfek var, ok var. Oh! Tank var! Oyuna sonra gerçekten tank mı geldi? Oha! Bayağı şey var lan. Vay anasını ya. Aga peki biz niye bunları açamıyoruz? Askerleri tek tek mi açacağız? Bir dakika. Peki nasıl bir asker bu? Peasant. Peasant bebeğim. Peasant bebeğim. <laughs> Oğlum bir dakika, bunu sadece ben mi duydum? Bakın. Peasant bebeğim. Bu peasant birazcık... Hı amına diyor lan adam. <laughs> Bak bir daha izle. Bu peasant. Oha, şu an bunu montajlarken fark ettim. Her neyse görüşürüz. Bu peasant birazcık Halfing'e benziyor. WhatsApp'tan bana Adrenalin hocam mesaj atıyor galiba, bakayım hemen. Tamam, şimdi olayımıza artık gelelim kardeşim. <laughs> Özlemişim oyunu. Ya bu oyunu özlemişim ya baba ya.
Aga şaka maka özlemişim ya. Tamam, ilkten abi şunlardan başlayalım. Yavaş yavaş açacağız sanırım. Sandbox modda direkt vermedi. Campaign'den şuradan. Dur. Abi bir dakika. Abi yeni harita var. Yeni harita yok burada. The Introduction, The Adventure. Ha, böyle gelmiş. Abi anlamadım, şu beynim yandı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Şu an beynim yandı arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Oğlum Sandbox modda açık değil askerler. Askerlerle ilgili challenge de gelmemiş. Nasıl oynayacağız biz bu askerleri? Ha, bana, bana bunun cevabını verin. Nasıl ya? Oha cidden mi? Abi yurt dışında bir videoya baktım. Tüm askerleri tek tek mi bulmamız gerekiyor? Oha aksiyona gel lan. Ana bak şurada bir şey var mesela. İlk burası. Şimşek çakıyor. Tek tek bütün o... Oha Thor! Oha Thor mu gelmiş oyuna? Bütün askerleri burada bulacağız galiba arkadaşlar. Oha ilk defa böyle bir şey gördüm. Ve karşınızda Thor! Bütün askerleri tek tek bulmamız gerekiyor galiba. Oğlum çok zor olmayacak mı on altı askeri birden bulmak? Başka ne var o be? Aa burada da bir şey var galiba. Parlıyor hayvan gibi. Ne lan bu? Aha. Çekiçli bir şey benziyor. Süper Boxer! Oha süper boksör diye bir tane şey bulduk. Mirastan kasıt oydu demek ki. Tek tek bütün mirasları bulup askerleri öyle açacağız. Anlaşılan. Oha bu bayağı zor olacak. Başka neler olabilir Kings? Kesin bu kilisede bir şey vardır ha. Aa bu ne diyor? Aha Loving Memory Poacher. Aa poğaça. <laughs> Poğaça adam bulduk. Bu ne, bu ne geldi? Poacher. Okçu gibi bir şey bulduk. Kaç asker bulmuş olduk Kings? Poacher bulduk. Vay be, tek tek bütün askerleri böyle bulacağız. Abi bunlar secret, secret unit değil ki. Kesin şu çadırlarda da bir şeyler vardır ha. Bak bu damacana bile bir asker olabilir <laughs> diyecektim ki oha. Yuh. Ve bam. Barrel roller. O zaman dur tek tek bakalım askerlere. Bayraklı bir şey bulmamız, ok bulmamız lazım, mızrak bulmamız lazım. Bak harita çok büyük. Aa şurada net bir şey var. Net abi eminim. Kulenin orada da bir şey var kesin. E oraya gidemiyoruz. Yani orada bir şey yok o zaman. Gidemiyoruz oraya. Başka ne var? Başka nereden ne çıkabilir? Aha şurada bu ne? Bu da bir şey kesin değil mi? Yeni asker arıyorum. Neredesiniz? Her şey asker olabilir. on altıya yakın asker bulacağız abi. İşimiz zor ha. Aha bu da bir asker. Bu neymiş? Aha bu da boksör. Bir tane daha vardı ya. Bu normal boksör bence. Aynen normal boksör. Çünkü bu testte bir asker olabilir. Yok bu <laughs> asker değilmiş. Dündük testi. Var mı lan başka bir şey burada? Aa bu da bir asker kesin değilmiş. Aga aslında bundan asker olabilirmiş ha. Poison askeri.
Çadırlar. Aha şu bayrak kesin. Ey. Aga bu mantık çok güzel olmuş lan. Çok sağlam güncelleme. Ha. Banner Beer. Aa bu da kesin bir asker. Tek tek mirasları toplayıp askerleri çağırıyoruz. Efsane hoşuma gitti benim bu olay. Chariot. Neler bulduk şimdi? Bayağı şey bulduk lan aslında. Ama daha bulmamız gereken çok fazla şey var. Tank falan, onları da mı bulacağız? Bu ne lan? Aha mezar. Kesin bu da asker. Yüzde bir milyar. Geliyor. Geliyor. Mızraklı bir şey bence bu. Blow dart. Aa ağızlarıyla şey atacaklar bu Gora filmindeki gibi. Başka var mı lan burada bir şeyler? Tamam şunu bulduk. Aa bu da bir şey. Yok lan tabelada da asker <laughs> değildir yani. Ama tabela bir yeri gösteriyor. Böyle gidersek bu bir asker olamaz diye düşünüyorum. Bunun içinde bir asker olabilir mi? Yok. Tabela bizi buraya getirdiyse burada bir şey vardır abi. Burada bir yol var ama yolda ileri gidemiyor ki. Aga burada bir şey olsa sanki iyi olurmuş ya. Aa bu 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 yeah. Büyücü mü? Bu ne? Wizard, büyücü. Vay be. Oyun çok seksi olmuş. Bu oyuna keşke daha fazla güncelleme gelse ya. Çok güzel oyun. Bu askerlere bakalım mı artık? Yeterli bence. Çok fazla asker topladık. Diğer askerlere de başka zaman baksak diyeceğim de. Ama bu da bir asker. Aha. Zaten neredeyse hepsini topladık lan o zaman. Bayağı bir asker topladık. Sword falan bu. Flag bearer. Bayağı asker topladık. Bu taş niye burada mesela? Bunun etrafında bir asker olabilir mi? Tamam bu çadırdan da baktık. Abi baktığın zaman bütün çadırlardan ve şeylerden asker çıkıyor. Aa bak uzaktan bakınca sanki bu yükselti bir şey işareti mi? Kırmızı yerden bulduk. Şuradan bulduk. Şu taş, şu ne? Burada da bir şey olabilir. Ha, buradan bir şey bulmuşuz galiba. Bence her şeyi bulduk abi. Bayağı bir asker topladık. Aklıma başka bir yer gelmiyor. Şu büyücü şeysinin içine bakalım bir de. Girebiliyoruz mu? Kesin burada da... Oha şu çok seksi bir şeymiş lan. Burada oyunun logosu var. Aha bu da bu da asker. Yok değil. <laughs> Boru mu o? Aga bunun da asker olması lazım. Kanka sen, sen askersin. Geniş mi bakmam lazım? Nasıl bakmam lazım buna? Oha bu nasıl bir asker? Oha! Yuh! Adamı sakat eder la bu. Pike! Oha ne kadar büyük bir mızrak. Ama bu da bir asker. Abi hepsini bulduk bence. Net bulduk bu arada. Bu ne? Dark Peasant. Oha Peasant'lar bulduk. Tamam. Bence oha zaten hepsini bulmuşuz gençler. Bir iki tane tank kalmış. Şu kalmış. Belki bunun secret unitleri de vardır bu arada. Secret unit hiç bulmadık. Şimdi Peasant'ları tek tek dizelim. Tek tek güçlerine bakalım. Klasik Kukumber'le tek tek bakalım. Peasant ne caca yarıyor agam?
Peasant e, tokat atıyor. Köylü. Klasik. E, yumruk falan atıyor. Ve aldı. Helal olsun kardeşim. Dandik bir şey değilmiş demek ki. Sıradaki şeyimiz banner. Oha, bu ne lan? Ne yapıyor öyle? Cam mı basıyor? Çok güçlü bir şey değil lan. Etrafına bu bir şey mi yapıyor? Bir dakika. Aa! Kalkan mı veriyor lan bu millete? Ne yapıyor lan bu? Banner bearer. Bir dakika. Etrafına full cucumber koyayım. Şuraya da bir tane şunu koyayım. Bir şey veriyor ama. Kalkan mı veriyor? Bunu öğreneceğiz zamanla. Bir de çok kilitliyor aslında millet oğlum, bu daha tam tersi. Millet savaşamıyor olduğu zaman. O zaman bunu şöyle mi yapacağız Kings? Şimdi mesela bunu şöyle koyarsam bunları kilitler mi acaba? Bakayım. <laughs> Bir bok ona. <laughs> Çözemedim bunu ama bunu çözeceğiz. Başka ne var? Poğaçamız var. Poğaça askerimiz var. Cucumber versus poğaça asker. Klasik bir okçu bu. Böyle bunu alıyorum. Böyle cilan ne ananın çatının ortasına vururum. Anına vururum. Anına vururum. He, ana. Yok. Bu sıkıntılı bu. Bundan böyle bir ordu kurarsak iş yapabilir. Bunun belki özelliği menzil mi acaba, öyle mua diye koyduğumuz zaman. Güzel. Okçunun bir üst level'ı diyebiliriz. Biraz gelişmiş okçu. Yine buraya cucumber yapalım. Bu ne? Blow Darler. Bak bu var ya, bu garip bir şey ha. Aha zehirliyor. <laughs> Atmayın lan bu oku işte. Zehirli lan bu ok. Zıbap. Peki ne kadar güçlü? Şimdi üç tanesi bir tane mamutu devirebilir mi? Ben bunu merak ediyorum mesela. Aga be mamut eski dostum. Uzun zamandır görüşmüyoruz be mamut kardeş. İyi misin be mamut kardeş? Yok, üç tanesi de mamutu devirmesin bir zahmet. Canı sürekli gidiyor ama. Oha! Mamutu orada hareketsiz bıraktı gibi bir şey oldu. O zaman sıradaki askerimiz Pike. Oha, ben bunu çok merak ediyorum abi. Bu ne lan? Boya bak boya, maşallah. Mamutu bunlar alabilir. Nasıl lan? Aga bu üç yüz dolarlık bir şey, mamutu yenemez. Oha. Eee, ne oldu yaprağım? <laughs> Üç tanesi mamutu yenebilir mi? Güçlü bir şeye benziyor lan bu Pike. Aga Pike. Pike güçlüymüş lan. Peki Ice Giant'ı yenebilir mi? Aa bak bu ne? Aa bu kesin yenen yeni gizli asker. Aa bak bir tane daha gizli asker var. Bunları çözeceğiz gençler. Ice Giant'ı da yenerse çıkarıp twerk yaparım.
Yok, Ice Giant'ı yemez. Ice Giant'ı yenmez. Dur şununla peki şiş kebap yapabilir miyim? <laughs> Onu çok merak ediyorum. Pike. Mesela bir tane Pike versus kukumberlerle şiş kebap yapacağım. Mesela. Selamünaleyküm abiler. Şöyle bir şiş kebap yapacaktık ama biz. Yani biz Adana'dan geliyor. Abi şiş kebap abi. <gasps> Arkacı şerefsiz. Dur dur şimdi yapacağım. Şöyle bak, önden arkadaşlar, önden şöyle. ı, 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 ı. Yok, bir caca yaramıyor. <laughs> Adanalı değilmiş bu. Güzel şiş kebap yapamıyor. Peki bar roller, bu garip komik bir şey benziyor. Şöyle karşısına bir tane mamut koyarsam hiçbir şey yapamaz yüksek ihtimal. O yüzden protector koyalım. Yüksek ihtimal bence tanki atacak. What the fuck? Oha, bomba mıymış lan bu? Bir dakika. O zaman bu bayağı işe yaramış ya. Oha! Kaç tane adam birden tekte eledi lan bu? Oha, bu gereksiz güçlü bir şey. Hepsini elerse. Oğlum bu çok güçlü bir şey. Kaç para bu? Oha, saçma değil mi arkadaşlar? Mamut'u da elerse yanlış bence böyle bir askerin gelmesi. Mahmut nerede Mahmut? Mahmut. Bir de Ice Giant'ı eliyormuş. Oha derim yani. Çok az canı gitti. Ama bundan üç taneyle ben bunu tokatlarım. Ne şimdi sen sen şimdi nane yemedin ki. Oo, yakından vurunca çok etkili, uzaktan bir cacağa yaramıyor. Ama bununla bowling oynayabiliriz gençler bence. Bakın. Bir boxer koyalım. Bununla arkadaşlar halflinglerle bo bowling oynayabiliriz. Bakınız. Ben şimdi roller'ım. Allahu Ekber kardeşim, on ikiden vuruyorum. on ikiden strike giriyor, strike. Oo. Eee. Aga kıyım. Kıyım makinesi, kıyım. Bu güzelmiş, ben bunu sevdim. Nice. Başka neyimiz var? Boxer'ımız var. Boxer versus Boxer'da Mike Tyson versus Muhammed Ali yapıyoruz. Yumruk at. Yumruk at. Dur bekle. Bunun karşısına ne koyalım abi? Bunun karşısına kekolar koyalım. Semt kekoları versus Boxer. Ya yumruk atmayı bilse vurduğunu deviriyor sanki ama bir dakika ben boxer olayım. Eski bir kickboxçu olarak böyle muah diye koyduğumuz zaman nuru koyduğumuz zaman birazcık aim'imiz dandik ama uff. Oo, vurduğunu indiriyor. Vurduğunu indiriyor. Net indiriyor. Oo, combo yaptım bebeğim. <laughs> Güzelmiş. Ama bu çok pahalı olmaması lazım. Yani idare eder. Başka neyimiz var babuş? Flag Barrel. Bunu çok anlamadım ben. Ne işe yaradığını bunu yorumlara yazın bana. Etrafına bence güç falan veriyor bu ya.
Yani pek cacığını anlayamamış olsam da bir hikmeti vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka neyimiz var? Wizard'ımız var. Eee, Zeus'un ananı satayım. Ananı satayım. Çok güzel lan. Oha. Bir dakika. Şöyle ananı dur dur. <laughs> Bu biraz şey oldu ama. Elektrik. Elektrik ustası gelmiş oyuna. Bunları şimdi alırsa nasıl olacak? Çok güzel lan. Bayağı zekice bir karakter bu arada ha. Peki mamutu döndürebilir misin? O, o tavşan var mı sizde acaba Wizard abi? Mamutu da döndürebilirsen mamutu yani ben şaşırırım burada. Bir döndür mamutu. Bir döndür mamutu, döndür bir. Dönmedi çok. <laughs> Mamut o kadar dönmedi ama yani azıcık yani bir, bir tur dönüyor. Güzel, idare eder. Son olarak nelerimiz kaldı? Az şeylerimiz kaldı. Chariot'ı deneyelim. Chariot versus Kulümberler. Bu Roma savaşçısı gibi bir şey. Güzel. Çok bir cacı yok. Buna benzeyen bir şey vardı zaten. Cavalry'miz vardı bir tane. Sonracıma Thor var. Thor versus Zeus yapmamız yok mu? Aga be. Sonunda gerçekten Thor geldi oyuna ya. Üf. Özel gücü ne acaba? Bam. Güzel güzel. Daha böyle tavşanlı bir şeyler bekliyorduk. Çünkü modlar daha güzel Thor'lar vardı. Süper Boxer diyor. Oha, Dark Peasant. Şu Dark Peasant'ı modla yaptılar. Sonunda gerçeğe gelmiş. Süper Boxer nasıl bir şey? Aha, Mike Tyson. Oha. Sağlam. Mis. Bu arada bunların hepsini tek tek ananı. Ha, Dark Peasant'ı alamıyoruz. dokuz yüz doksan dokuz diyor. O hikaye yani öyle ona o. Bu ne oğlum, mod gibi Super Boxer'da alamıyoruz normalde. Dark Peasant. Dark Peasant niye koydunuz oğlum siz? Sırf şöyle bak, şöyle şeyler yapalım diye koymuşlar, yemin ediyorum. Bak şimdi bak. Ice Giant ordusu versus Dark Peasant yapalım diye adam Dark Peasant koymuş oyuna. Bildiğinizde bunu modlarla yapıyorlardı. Hatta videosunu çekmiştim ben de. Bak. Sırf bunu yapabilmek için Dark Peasant koymuşlar. Ice Giant ordusu versus Dark Peasant. Lan şerefsiz Dark Peasant. Ölmez ki abi bu hiçbir şekilde. Baba baba. İmkansız ölmesi. Zaten kaç para diyor? Legacy. Bulamadığım şeyleri diğer bölümde bulacağım. Çok video uzun olmasın. dokuz yüz doksan dokuz dokuz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon paraymış. Yani bunu ne alırsınız diyor arkadaşlar. Bu haritayı açmak için ne yapacağıma bakacağım yorumlarda. Bakın burada Legacy var ama Campaign'de Legacy yok. Burada Legacy görevleri yok mu? Nasıl yapacağız bu işi? Bunu yazın gençler. Sadece sandbox olması biraz saçma olmamış mı yani? Landfall'cum. Bunu yorumlara yazın. Bence güzeldi. Bir özlem giderdik. Birkaç tane secret unit var. Birkaç tane gizemli asker var. Onları da bulacağız. Diğer şeyde diğer bölümde bulacağım. Tabs'ı merak etmeyin. Artık daha sık gelmeye başlayacak. Bu arada Rönesans'da Wild West'te tam bitirmemiştik. Oradaki birkaç challenge yapmamıştık. Onları da yapacağız. Hala abone olmazsanız bir şekilde abone olmuşsunuz. Bu kadar. Beleş bir şekilde abone olun. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.